Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, değerli halkımız. Çok kısadır benim konuşmam. Bütçe, yani siyaseten Cumhurbaşkanlığı üzerinden genel genel başkanımız, gerekse vekil arkadaşlarımız, gerekse Ulusal Birlik Partisi'nden konuşmalar yapıldı. Takdir tabii ki kamuoyunundur. Ben gündem bütçede olduğu için bütçe rakamları üzerinden bir şey söylemek istiyorum. Ülkenin içerisinde bulunduğu, ekonominin içerisinde bulunduğu durum, Sayın Ünal Üstel'in de ifade ettiği gibi memleket yangın yeri. Peki bu yangın yeri haline gelmiş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı'nın bütçesinin harcamaları ne derecede? Buralara bakmak lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sayın Ersin Tatar sadece bir cumhurbaşkanı değil. Bu ülkede uzun yıllar Maliye Bakanlığı yapmış biri. Ve Sayın Ersin Tatar bu ülkede 41 yıllık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarihinde asgari ücrete ve sosyal sigorta emeklilerine ve kamu çalışanlarına ülke tarihinde sadece %0, yani hayat pahalılığını sıfır veren de tek Maliye Bakanı'dır. Bunu da o dönem çok iyi hatırlıyorum, sendikacıydım. Buradaki eylemlerden dolayı gözaltına da alınmıştık. Yıllarca mahkemesi de sürdü, beraat da ettik.
Emeklilerden vergi de kesiyordu.
Evet, emeklilerden vergi de kesiyordu.
Neden böyle yaptıydı?
Hah!
3 milyarlık bütçeyi 700 milyonluk nakit açığıyla bıraktıydı CTP hükümeti.
Bravo. Bravo. Hah! Bravo. Hoş geldin gerçeğin çölüne Sayın Olgun Amcaoğlu.
Ya hiç unutmam, Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde de koskocaman bir insan pisliği vardı bomboş kasada.
Evet. Evet.
Onu devraldıydı Ersin Tatar.
Şimdi Sayın Olgun Amcaoğlu'nun da
Söyleyin ya, söyleyin. Söyleyin de neler bıraktığınızı, neler yaptığını öğrensinler Ersin Tatar'ın. Ya ama yiğidin hakkını yiğide yedirmeyin lütfen.
Tamamdır arkadaşlar. Olgun Bey tamamdır. Devrim Bey devam ediniz.
şimdi teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Yiğit o zaman sigorta emeklisine asgari ücrete sıfır artış vererek yoğurdu yerdi. Ama bu yiğit ne yiğit ki bugün 41 yıllık KKTC tarihinin en büyük bütçe açığı varken bütçe disiplinine gram uymuyor. Tam da Sayın Olgun Amcaoğlu'yla bu konuda aynı düşünürüm. O dönemde çıktıydı Sayın Ersin Tatar. Hiç unutmuyorum. Sıfır hayat pahalılığı verdi. İnsanlar sokaklara döküldü. Oranı da çok iyi hatırlıyorum. %14.72. İnsanlar gırak gırak etti. Ülke tarihinde ilk lira ve bunu ne adına yaptı? Mali disiplin. Bütçe disiplini. Şimdi ben sorarım. Sayın Olgun Amcaoğlu Maliye Bakanlığı yaptı. Evet, arkasına 47-2010, arkasına 13. maaşı ödemek için Ercan'ı biz yapmadık. Yaptıklarınızı da söyleyin.
Siz yapamadınız, hazırladınız, bıraktınız.
Söyleyin ya, söyleyin.
Şimdi
CTP hükümeti bozuldu. 47 2010 getiremedik.
bütçe disiplininden, ya siz bizi örnek alın da sorun yok. Siz bizi örnek alın.
47 2010 CTP'nin eseridir.
Değildir.
Öp Partisi'nden beraber.
Değildir. Değildir.
Yasa burada geçer. Kim oylattı söyle bakayım. Efendim?
Yani o dönem bu yasayı oylayanların da şimdi mahallede nerede olduklarını da bilirik ha. Tamam. Ne sendikacısı kaldı o dönem buna evet diyenlerin. Çoğunun nerede olduğunu da çok iyi bilirik. Ama bunlar engerekler ve çıyanlardır dedi bu halk ve tanıdı. Şimdi bütçe disiplininden 2011'de bahseden ve bunu da kamu maliyesinin çıkarı için yapan ve bunu da CTP'nin üzerine yıkmaya çalışan Sayın Ersin Tatar. Bakın ben rakamlarda değilim ha ama oran önemlidir, bütçe disiplini önemlidir. Bütçe disiplini. Şu anda Türkiye'de de en çok tartışılan bütçe disiplinidir. Sayın Ersin Tatar'ın yurt dışı geçici görev yollukları. Sayın Başkan da burada bizim az önce Sayın Tufan Erhürman da ifade etti. Elbette ki yurt dışına gidilecek. Görevdir. Bu memlekete ne faydası oldu? Bak sizin bir şey demenizi istemem. Halk da bizi izliyor. Ben adım gibi eminim. Yani Sayın Ersin Tatar'ın, bak Sayın Eroğlu'nun bile olduğu net söylüyorum. Az önce Sayın Oğuzhan Hasipoğlu burada çok net ifade etti. 2014'teki ortak anlaşmalar ve benzeri hususlar. Çok net. Yani burada UBP CTP siyaseti yapmıyorum. Bütçe disiplininden bahsediyorum. Sayın Ersin Tatar'ın yaptığı tek bir yurt dışı görevinin bu ülkedeki herhangi bir yaşayana tek bir artı değerinin şu oldu deyin bana. Bir tane yoktur. Sayın Ersin Tatar'ın bütçesine yurt dışı geçici görev yollukları 3 milyar 900 milyon TL kondu arkadaşlar. Şimdi bakın bütçe disiplininden bahsediyoruz. Bütçe geldi, sorduk gerçekleşme nedir diye aldığımız cevabı söylüyorum. 11 milyon TL. %182. Yani bütçede ödeneği konan bir rakamın bu topluma da en ufak faydası olmayan yurt dışı ziyaretler için bütçe disiplini %182 2024 yılında sapıyor. Kim bunu yapıyor? Bütçe disiplini adına asgari ücretliye, sigorta emeklisine hayat pahalılığını vermeyen %0 Ersin Tatar.
Sonra bakıyoruz, tam da Cumhurbaşkanlığı seçimleri arifesi, 2025 yılı Cumhurbaşkanlığı, Ekim 2025 Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Belli ki vatandaşa, halka, okul yapmaya para yok diyen Maliye Bakanlığı ve hükümet, iş Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğu için kesenin ağzını açıyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığında hane halkına yapılan karşılıksız ödemeler vardır. Bunun ne anlama geldiğini hepimiz bilirik. 750 bin TL idi 2024 yılında bütçesindeki rakam. 2025 yılında, 2024 yılı hayat pahalılığı %60 olacak. 2025 yılında hayat pahalılığı %35 olacak. Sosyal yardım alana %35 artış yapmayı öngörecek Maliye Bakanlığı. Ama Ersin Tatar'ın kendi istediği hane halkına aktaracağı transferi, karşılıksız vereceği parayı %193 arttırıp 2 milyon 200 bin yapıyor. Yetmiyor, örtülü ödenek. İçeriği yeterlidir, yeterli değildir ayrı bir tartışmadır. Bütçe disiplininden bahsederek. 2022 Ocak'ta milletvekili seçildim. O günden bugüne sanırım 3. bütçemdir bu. Bütün bütçelerde Cumhurbaşkanlığı örtülü ödeneği, bir daha söylüyorum, yeterli yetersiz ayrı bir tartışmadır. Hep bütçelerde hayat pahalılığı öngörüsü oranında arttırıldı. Geriye dönük gidip bakabilirsiniz. Bu yıl seçim var. Örtülü ödeneğin Sayın Ersin Tatar'ın %85 arttırılıyor tadil ödeneğe göre. 1 milyon 944 binden 3 milyon 600 bine çıkıyor. Diğer taraftan ağırlama giderleri 700 bin lira bütçeye konmuş. Bütün okul yapacaksın, karayolları para ister, posta para ister, ekonomiye para vermeye gerek yok çünkü yani bakanlığın bir faaliyeti yok diye onu tartışmıyorum. Ondan sonra bir bakıyorsunuz her tarafa %35 artış öngörüsüyle para konuluyor. Ağırlama giderlerine Sayın Ersin Tatar'ın %114 artış yapılıyor. 1,5 milyon TL'ye çıkıyor.
Neredeyse Ekonomi Bakanlığı'nın bütçesi kadar.
Evet. Yani Maliye Bakanı çıkıp açıklaması gerekir bize. Emekçiye, asgari ücrete, sigorta emeklisine hayat pahalılığı kadar artış öngören, yani %35 artış öngören Maliye Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı'nın seçim arifesinde geçmiş 2 yıldan ne farklı gelişmeye şahit olacağız ki bu tür kişiye özel harcama yetkisinde olan ödenekleri Hayat pahalılığının iki katı, üç katı arttırılıyor bütçe disiplinlerde. O yiğit %0 artış yapan bütçe disiplini adına Ersin Tatar, bütçe disiplini yiğitliğini iş kendi harcamalarına geldiğinde Maliye Bakanlığı'ndan ne istediyse Maliye Bakanlığı'ndan alabildiğini görüyoruz. Ne adına? Hani Sayın Olgun Amcaoğlu dedi, doğru yaptıydı Ersin Tatar. Siz bize nakit akışını dar bıraktıydınız. Zor durumda bıraktıydınız. Siz deprem paralarını yediniz nakit akışında. İnsanlar konteynerde, çocuklar konteynerde ders görür de şimdi Ersin Tatar'a nasıl bu artışlar yapılıyor? Var mı burada bunun hesabını verecek biri? Çıksın ve Maliye Bakanlığı hangi bilimsel temelde, hangi bütçe disiplininde bu artışları yaptı ve hangi bütçe disiplininde kaleme konan ödeneğin %182'si daha fazla ödenek verdi kendine yurt dışında gezsin diye. Hangi bütçe disiplini gerekçesiyle bunun izahatını istiyoruz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.